Değerli Güney Asya Stratejik Araştırmalar Merkezi mensupları, 6 Şubat 2023 Kahramanmaraş depremleri seneyi devriyesinde depremde vefat eden kardeşlerimize Allah'tan rahmet ve milletimize sabrı cemil diliyorum. Cenab-ı Allah ülkemizi, İslam alemini ve bütün insanlığı tüm afetlerden muhafaza eylesin. 6 Şubat 2023 Kahramanmaraş depremleri akabinde ülkemize uluslararası yardımlar ulaştı. GASAM Düşünce Kuruluşu olarak Güney Asya ve Türkiye ilişkilerinde İnsani Dayanışma başlıklı raporu 2023 yılında tamamladık. Bu raporu Türkçe ve İngilizce olarak yayınladık. Raporun temel amaçları Güney Asya ülkeleri Afganistan, Bangladeş, Butan, Hindistan, Maldivler, Nepal, Pakistan ve Sri Lanka'dan gelen ayni ve nakdi yardımların açık kaynaklardan araştırılarak insani diplomasinin farkındalığını artırmak, yardımların bilinirliğini artırmak, insani yardım ve dayanışmanın varlığını canlı tutmak, dayanışma hikayelerinin veri kaynağını oluşturmak, insani dayanışma ve yardımlaşmaya, ahde vefaya duyarsız kalınmaması gerektiğini göstermek, Türkiye ile Güney Asya ülkeler arasındaki insani diplomasinin ulusal ve uluslararası seviyede ilişkileri güçlendirmek, GASAM bir düşünce kuruluşu olarak etnik ve dini bir ayrım yapmadan tüm insani yardımları araştırmış, Türkiye ve Güney Asya toplumları için muhteviyatı bakımından çok değerli ve anlamlı bir eseri meydana getirmiştir. Sözü rapor yazarımız Sayın Doktor Gamze Türkmen Hanım'a bırakıyorum. Sayın Gamze Hanım, yazmış olduğunuz raporu bölgesel insani dayanışma çerçevesinde nasıl değerlendirirsiniz? İlaveten rapor kaç bölümden oluşuyor ve bölüm içeriklerini
Teşekkür ediyorum Cemal Bey. Öncelikle ben de bu deprem felaketinde hayatlarını kaybeden herkese Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına sabır diliyorum. Bu büyük felaket hepimizde derin yaralar bıraktı. Bir daha yaşanmamasını diliyorum.
Raporumuz Güney Asya ve Türkiye ilişkilerinde insani dayanışma başlığını taşımaktadır ve 4 bölümden oluşuyor. Devlet kurumu yardımları, STK ve iş dünyası yardımları, Türkiye'de yaşayan Güney Asyalıların yardım çalışmaları ve Güney Asya basını ve sosyal medyasındaki yankılar olarak 4 ana bölümde topladık biz raporumuzdaki çalışmaları. Güney Asya ülkeleri Afganistan, Bangladeş, Butan, Hindistan, Maldivler, Nepal, Pakistan ve Sri Lanka olarak belirlenmiştir. Bu coğrafya farklı bir coğrafyadır. Doğal felaketleri çok sık tecrübe etmiştir. Maalesef çok büyük bir doğal felaketler deneyimi vardır bu coğrafyanın. Depremler, seller, toprak kaymaları, büyük fırtınalar, çığ ve salgın hastalıklarla karşı karşıya bulunmuştur Güney Asya bölgesinde yaşayan insanlar. Yine bölgedeki iklim şartları, aşırı yağışlar, nehir taşkınları ile sellerin önemli bir nedeni. Kıyı bölgelerinde tsunami, fırtınalar, yüksek gelgitler nedeniyle çeşitli felaketler yaşanmıştır. Bu bölgede yaşanmış doğal felaketlere örnekler vermek gerekirse 2005 yılında Keşmir depremi gerçekleşmiştir. 87 bin kişi hayatını kaybetti bu depremde. 2010'da sel felaketinde 20 milyon insan etkilendi. Hindistan'da 2020 yılında büyük bir fırtına çıktı. Batı Bengal'de 5 milyon kişi evsiz kaldı. Nepal'de 2015'te büyük bir deprem meydana geldi. Maldivler 2006'da büyük bir tsunami felaketi yaşadı. Sri Lanka'da 2004 yılında yine büyük bir tsunami felaketi oldu ve 35 bin kişi hayatını kaybetti. Ve bunlar da daha yakın geçmişten örnekler. Güney Asya ülkelerinin bir başka özelliği de gayri safi hasılası yüksek olmayan ülkelerden oluşması dünyadaki birçok ülkeye kıyasla. Ekonomik olarak Hindistan, Bangladeş, Pakistan ve Sri Lanka daha güçlü kabul ediliyor. İnsani yardım, insani dayanışma başlığını kullandık raporumuzda. İnsani yardım nedir? İnsani yardım ihtiyaç sahiplerine hiçbir ayrım gözetmeksizin hayat kurtaran yardımlar ulaştırmaktır. Bu açıdan Türkiye'nin demin saydığım felaketleri sıkça yaşamış Güney Asya bölgesinde önemli bir yardım geçmişi olduğunu görüyoruz. Birçok doğal felakette Türkiye yardım elini bu ülkelere uzatmıştır. Çok etkili bir biçimde hem de. Ve biz 6 Şubat depremlerinden sonra Güney Asya sosyal medya kullanıcılarında hemen bu bilgiyi, bu anıları gördük. Güney Asyalı sosyal medya kullanıcıları Türkiye'ye iyi dileklerini, dualarını gönderirken bir yandan da kendi ülkelerinde yaşanan felaketlerde Türkiye'den ne kadar çok destek gördüklerini hatırlattılar. Özellikle Nepalli ve Sri Lankalı sosyal medya kullanıcılarının paylaşımlarında bu hemen dikkat çekti. Nepalli sosyal medya kullanıcılarından biri şöyle bir paylaşım yaptı. 2015 depreminde Türkiye bizim yanımızdaydı. Şimdi sıra bizde. Hemen biz de elimizden gelen her şeyi yapmalıyız demişti. Yine devlet erkanından da Güney Asyalı devlet büyüklerinden de böyle mesajlar gördük. Sri Lanka Dışişleri Bakanı paylaşımında şöyle bir ifade kullandı. 2004 yılında tsunami Sri Lanka'yı vurduğunda Türkiye acil insani yardımı derhal sağladı ve evlerini kaybedenler için konut kompleksleri inşa etti dedi. Ve Sri Lanka'nın da bu zor zamanda Türkiye'ye her türlü yardımı yapmaya hazır olduğunu vurguladı. Biz Güney Asya basınında ve sosyal medyasında hemen bu mesajları depremin akabinde gördük. Böyle bir duyarlılık hemen dikkat çekti. Biz raporumuzda bu belgelemeyi yaparken Güney Asya ülkelerinden gelen yardımları iki ana başlıkta gruplandırdık. Devlet nezdindeki çalışmalar ve sivil toplum aracılığıyla gerçekleşenler diye iki ana başlık gösterebiliyoruz. Tabii ki bu yardımların farklı farklı özellikleri var. Ama en büyük ortak noktaları depremin hemen akabinde bir tepki verilebilmesi, duyarlılıkların derhal ortaya konması ve yardım çalışmalarında her ülke kendi olanakları ve kendi deneyimlerine, birikimlerine göre elini uzattı ve yardım sağladı. Duyarlılığını kendi gelenekleri, kendi olanaklarıyla dile getirdi, ifade etti. Devlet kurumu yardımları ekseriyetle maddi bağışlar, kurtarma ekibi ve ekipman gönderimi olarak görüyoruz biz bunları. Sivil toplum kuruluşları ise daha çok ihtiyaç malzemelerinin toplanması türünden yardımlara yöneldiler. Tabii ki aslen burada en önemli unsur biz yanınızdayız mesajı. Bu evrensel bir mesaj. Bangladeş örneğinde bir günlük yas ilan edildi. Bayraklar yarıya çekildi. Pakistan Başbakanı Türkiye için özel bir yardım fonu oluşturdu. Başbakan ve Pakistan Federal Kabinesi bir aylık maaşlarını bu yardım fonuna bağışlama kararı alarak bir örnek teşkil ettiler. Butan Kraliçesi Jetsun Pema kendi inanışlarına, Budist inanışlara göre 1000 adet kandilin yakıldığı bir dua töreni düzenledi.
Ve her ülke demin de dediğim gibi kendi olanakları ve birikimlerine göre duyarlılığını ortaya koydu. Uzman ekipler önemli rol oynadı. Bangladeş, Hindistan, Pakistan Türkiye'ye uzman yardım ekipleri gönderdi. Devlet yardımlarına örnek vermek gerekirse kapsamlı yardım operasyonları görüyoruz biz. Hindistan çok kapsamlı bir yardım operasyonu düzenledi. DOST operasyonu adı. DOST, Hindistan ve Türkiye halklarının ortak sözcüğü, dillerinde bulunan ortak bir sözcük. Bu operasyona da adını verdi. 6 Şubat 2023 akşamı Hindistan Hava Kuvvetleri deprem bölgesine 47 kurtarma personeli, 3 üst düzey subay ve özel eğitimli bir kurtarma köpek timi gönderdi. Bu o yoğun yardım operasyonunun ilk adımı oldu. Aynı hafta Hindistan ordusunun depremden etkilenen insanlara yardım amacıyla kurduğu Sahra Hastanesi Hatay'da faaliyete geçti. Hatay'daki bu askeri Sahra Hastanesi çok geniş anlamda olanaklar getirebilmişti. Tıbbi cerrahi müdahale, acil servis, röntgen ve tıbbi malzeme olanaklarıyla faaliyete başladı ve depremden etkilenen insanlara yardım sağlamak için 7/24 çalışıldı. Pakistan yine kapsamlı bir operasyonla müdahalesini gösterdi. Sloganı iki kalp tek ruh olmuştu. Yine Hindistan-Pakistan arasında yardımların ulaşması için büyük bir hava köprüsü oluşturuldu. Bu Pakistan tarihinin en büyük hava köprüsüydü. Yine buna donanma gemileri ve sivil konteyner gemileri eşlik etti. Bütün yardım malzemelerinin etkili bir biçimde ulaştırılması amaçlandı. Bu bir haftalık süre Güney Asya ülkeleri için çok yoğun geçti. Sadece Bangladeş'ten o ilk hafta Türkiye'ye hava yoluyla, sadece hava yoluyla yaklaşık 500 ton yardım malzemesi ulaştırılmıştı. Aynı hafta Pakistan 700 ton yardım ulaştırabilmişti. Nepal tıbbi müdahale ekipleri ve acil durum malzemelerini yollamayı başarmıştı. Bu arada Kızılay yapıları da çalışmaktaydı. Afganistan Kızılay'ı, Maldivler Kızılay'ı önemli yardım çalışmaları yaptılar. Sivil toplum örgütleri tabii ki önemli rol oynadı. Hindistan, Pakistan, Bangladeş ve Afganistan'daki sivil toplum örgütleri çeşitli kanallardan kampanyalar düzenlediler ve çeşitli toplantılarda duyarlılıklarını ortaya koydular.
Bu arada çeşitli işletmelerin de dayanışma çabaları ve yardım çabaları vardı ama reklam faaliyeti olarak algılanmaması için birçok işletme anonim kalmayı tercih etti. Biz bunlar içinden örnek vermek gerekirse Kam Air Afganistan'ı biliyoruz. Afganistan Havayolu Şirketi. Büyükelçiliğimiz üzerinden depremzedelere ulaştırılmak üzere bir bağış gönderdiğini biliyoruz. STK'ların yardım çalışmaları kendi coğrafyalarıyla kısıtlı değildi. Sadece Güney Asya coğrafyasında gerçekleşmedi bu çalışmalar. Mesela Amerikan Hint Kökenli Hekimler Birliği Amerika'da yardım çalışmaları yaptı ve bunları Türkiye'ye ulaştırdı. Benzer bir faaliyet Amerika ve Kanada'da yaşayan Pakistanlı Doktorlar Derneği'nden de görüldü. Onlar da bulundukları ülkelerde, Amerika ve Kanada'da bu çalışmaları gerçekleştirdiler. Yardım ve dayanışma çabaları her yaştan insanı etkiledi. Güney Asya'daki haberlere ve etkinliklere baktığımızda ilköğretim öğrencilerinde bile bu duyarlılık çabasını, duyarlılık örneklerini görüyoruz. Anadolu Ajansı'ndaki bir habere göre 18 Şubat'ta Hindistan'da bir ilköğretim kurumunda öğrenciler anlamlı bir etkinlikle depremden etkilenenlerin, özellikle de kendi yaşıtlarının yanında olduklarını dile getirdiler. Hindistan Büyükelçimiz Fırat Sunel'in paylaşımından öğreniyoruz ki 5100 küçük öğrenci, genç Türkiye ile dayanışmalarını ifade etmek için uzun bir pankart hazırladılar. Yine Pakistan'da da ilköğretim öğrencileri deprem bölgesindeki akranlarına destek mektupları yazdılar. Her yaştan, her kesimden insan bu felaket karşısında sessiz kalmak istemedi. Sesini duyurmak ve acıları paylaşmak için çaba gösterdi. Yine farklı coğrafyalarda yaşayanların çabaları ilginç ve kayda değer. Türkiye'de yaşayan Nepalliler Derneği Nepal'de bir yardım kampanyasına başı çekti. Zaten Türkiye'de eğitim gören Nepalli üniversite öğrencileri de deprem bölgesini kurtarma faaliyetlerinde bizzat çalışmışlardı. Sri Lanka'da anlamlı bir tören ve anma toplantısı yapıldı. Tarihi Sri Sumangala Dhamma Okulu müdürleri Doktor Kringe Asaji Teoru'nun başkanlığında bir tören düzenledi ve depremden etkilenen insanlarla dayanışmalarını dile getirdiler.
Bunun yanı sıra Türkiye'de yaşayan Güney Asyalıların da insani yardım çalışmalarında çeşitli rolleri oldu. Afganistan, Maldivler ve Nepal vatandaşlarının çalışmalarını biz basın ve sosyal medyada gördük. Bu arada basın ve sosyal medyanın etkisini de gözlemledik. İnsani yardımlar o kanallardan belgelendi. Sosyal medyada tanınmış birçok simanın dayanışma mesajları göze çarptı. Özellikle Hindistan ve Pakistan'daki sinema sanatçıları, ses sanatçıları dayanışma mesajları yayınladılar. Hem bu yardım kampanyalarında rol aldılar hem de sürekli Türkiye'deki haberleri paylaşarak bu felakette hiç kimsenin yalnız olmadığını, dünyanın tek bir yürek olarak duyarlılık gösterdiğini ortaya koydular. Yine basında, Güney Asya basınında birçok haber gördük biz. Türkiye'deki gelişmeleri an be an takip etmeye çalıştılar temsilcileri yoluyla. Türkiye'deki basını dikkatle izlediklerini gözlemledik. Türkiye'de çalışan kurtarma ekiplerinin deneyimlerine sıkça yer verdiler. Türkiye'de çalışan kurtarma ekiplerinin ülkelerine dönüşleri sırasında hava alanlarımızda alkışlarla uğurlanmaları ve temsilcilerinin Ankara'da onur plaketleri alması da Güney basınında ve sosyal medyasında sıkça paylaşıldı. Yine çeşitli kurtarma olayları sıkça paylaşıldı. Bunlar insanların çok dikkatini çektiler. Hep iyi dualar, iyi dileklerle insanların daha çok bu felaketten kurtulabilmesi ve sağlıklı bir şekilde hayatlarına devam etmeleriyle ilgili paylaşımlar yapıldı. Dilekler hep görüldü. Mesela Birleşmiş Milletler Sertifikalı Pakistan Kurtarma Ekibi etkin çalışmalarda bulunuyordu. Bu ekibin çalışmaları sıkça haber oldu Pakistan'da. Adıyaman'da depremden 82 saat sonra bir kurtarma operasyonu görüldü. 24 saatten fazla çalışan kurtarma ekibi çok ciddi bir operasyonun ardından mahsur kalan 3 kişiyi sağ olarak kurtarmıştı. Bu Pakistan'da büyük bir yankı uyandırdı.
Bir de farklı grupların gösterdikleri duyarlılıklar dikkat çekti. Bu sadece Güney Asya basında değil, dünya basında da haber oldu. Bangladeş'ten geldi bu haberler. İngiliz Guardian gazetesinde geniş yer bulan haberde de görüyoruz. Bangladeş'teki mülteci kamplarında yaşayan Rohingya Müslümanları kendi çok kısıtlı imkanlarına rağmen Türkiye'deki depremzedeler için bir yardım kampanyası başlattılar. Rohingya Müslümanları Myanmar'daki etnik ve dinsel ayrımcılık sebebiyle ülkelerinden ayrılmak zorunda kalmışlardı ve Güney ve Güneydoğu Asya'daki birçok ülkede sığınmacı olarak yaşamlarını sürdürüyorlar. Ülkelerindeki zulümden kaçan bu kişiler Türkiye'deki bu doğal felakete sessiz kalmadılar ve çok etkili bir yardım kampanyası düzenlediler. Depremzedelere çeşitli maddi yardımlarda bulundular, battaniye ve giysi topladılar. Yine bu konuda bizzat haberlerde kendi ifadeleri var. Yine bizim demin dikkat çektiğimiz o evrensel yürek, insanların acıları birlikte paylaşabilmesi sıkça dile getirildi. Sosyal medyada kurtarma faaliyetlerinin farklı boyutları yer buldu. Yine Hindistan'dan gelen arama kurtarma ekibinin bir parçası olan kurtarma köpeklerinin çalışmalarına yer verildi. Bu enkaz altındaki canlara ulaşmaya çalışan ekipte özellikle bölgedeki kış soğuğuna rağmen bir bölgeden diğerine giderek enkazdaki depremzedeler aranmıştı. Hindistan'da çokça yer bulan bir haberde 6 yaşındaki Beren'in kurtarılması operasyonunu gördük. Kurtarma ekibindeki Labrador Julie bu konuda bir rol oynamıştı ve Beren'in kurtarılmasında kurtarma ekibini uyardığı için bir takdir belgesi almıştı. Bütün bunlar bir insani yardım duygusu, insani yardım çabasının göstergeleri. Küresel İnsani Yardım raporuna göre ülkemiz Türkiye bu konuda önemli adımlar atmış bir ülke bugüne kadar. 2018 yılında Küresel İnsani Yardım raporuna göre dünyanın en büyük bağışçı ülkesiydi Türkiye. Ve Ülkemiz Dışişleri Bakanlığımızın da açıklamasına göre ırk, din, cinsiyet ayrımı gözetmeksizin yardıma ihtiyacı olanlara imkanları ölçüsünde insani yardımların süratle ulaştırması için çaba sarf etmekte. Ve biz bu Güney Asya ve Türkiye ilişkilerinde insani dayanışma raporunu hazırlarken bütün bunların nasıl bir dinamik olduğunu, toplumların birbirlerinden farklı görünseler de gerektiğinde tek bir kalp olabildiğini gözlemledik. Doğal afetler karşısında insani yardım çok önemli bir güç. Biz de raporumuzu hazırlarken bunu bir kez daha dile getirme fırsatı bulduk. Ben özetle bunları dile getirmek istiyorum bu akşam. Teşekkür ediyorum Cemal Bey.
Evet, Gamze Hanım, biz de teşekkür ederiz. Raporunuzu özet bir şekilde yorumladınız. Raporumuzun oluşmasında fikri hayata geçmesine maddi ve manevi desteklerini esirgemeyen tüm şahıs ve kurumlara teşekkür eder. Eserin Türkiye ve Güney Asya toplumlar arasında insani diplomasiye katkı sunmasını gönülden temenni ediyoruz. Raporumuz Türkçe ve İngilizce basılmıştır. Rapora ulaşmak için GASAM ile irtibata geçebilirsiniz. Saygılarımızla.